Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yine havalar çok sıcak. Ee, bir ne yapacağız ne yapacağız dedik. Çocuklarım diyor anne bize kuru fasulye yap. Bu sıcakta gitmez ama istediler mi yapmak zorundayız anneler olarak. Kuru fasulye bir de pirinç pilavı menümde var. Şöyle bir soğanı kesiyoruz. Bir kapya biber kırmızı, bir charleston biber. Belki bu tarifi hiç denemediniz. Çok lezzetli bir tarif oluyor bu. Evet. Şimdilik bir su bardağı kadar yağımız. Önce soğanımı atıyorum. Biraz kavuracağım. Soğanları kavurduk biraz. Şimdi biberleri atıyorum ben. Onları da biraz kavurduktan sonra fasulyemi kavuracağım. Fasulyemi akşamdan suda beklettim sabaha kadar. Sonra suyunu güzelce döktüm, yıkadım fasulyemi. Daha güzel sonuç elde edersiniz. Etimi de kaynattım ayrıyeten. Kuşbaşılık et. Et suyuyla beraber güzel bir kuru fasulye elde edeceğiz. Tepeleme domates salçası kaşık. Yemek kaşığı tepeleme. Yarım yemek kaşığı da biber salçası. Biraz da bir güzel kavuracağız şimdi. Şimdi etimizi atıyoruz. Etimi de kavuracağız. Ben kuru fasulyenin iki çeşidini yapıyorum. Hatta üç çeşidi. Bir etsiz oluyor. Biri böyle sade yapıyorsun. Biri de bu şekilde sebzeli oluyor. Ben bunu çok seviyorum. Hepsini kavurarak. Daha lezzetli oluyor. Etleri böyle bir beş dakika kavuracağız. Etleri kavurduk. Bir de e, etleri ben suda kaynattım, haşladım. Suyunu da bıraktım. E, üzerine döktüm zaten. Onu da söyleyeyim. Kaynattıktan sonra e, kavurdum. Şimdi fasulyemi atıyorum ben. Fasulyeyi de bu şekilde kavuracağım.
Et haşlanıyor, sonra kavruluyor. Fasulye haşlanıp kavruluyor bu şekilde. Sonra e, etin suyunu üzerine dökeceğim ben. Güzel bir kuru fasulye olur aslında. Lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Ve kavurduk bu şekilde bir beş altı dakika kadar. Şimdi de ben et suyumu döküyorum. Şu şekilde. Bir taraftan da pirinç pilavımı hazırlıyorum. Olmaz çünkü. En yakışanı kuru fasulyeye. Bir yemek kaşığı tuz ekledim. Çünkü domates salçam tuzsuz benim. Böyle ve kaynamasını bekleyeceğiz. Şu şekilde. Kaynadı böyle fasulyemiz. Pul biberini döküyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber. Bir taraftan da pirinç pilavımın hazırlığını yapıyorum. Şöyle bu kuru fasulyemiz hazır. Kapatıyoruz ve altını söndürüyoruz.
Tamam.
Evet, pişti. Şimdi kuru fasulyemizi alalım servis tabağına. Evet. Soframız hazır. Kurun yanında ne gider? Kurun yanında tabii ki pirinç pilavımız, kuru soğan, biberimiz. E tabii ki oruç olduğu için bu şekilde cacık, çiğ köfte, çorba. Ben şeyimi unutmuşum, hoşafımı. Onu da bırakayım şöyle. Ve herkese afiyet olsun.